Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine gündemde AVHOL var. Şimdi Avhol'ü geçenlerde ben sizle paylaşmıştım yine kanalımızda. Kanalımıza paylaştığımda şöyle yakınlaştırayım, net bir şekilde konuşalım diye söyleyeceğim. E, paylaştığım gün şu e, tavan mumunu vermişti bize. Bunu da trende değdiği için yükselen trendten destek alıp patladığı için vermişti. Ve e, yirmi günlük hareketli ortalamayı yukarı keserek devam edeceğini söylemiştik kanal bandına kadar. Bunun e, yine videosu kanalımızda var. AVHOL olarak yine yazarsanız ikinci videoda çıkar. Birinci bu, o, ikinci bu. E, burada demiştik e, kanal bandına kadar çıkacağını düşen e, kanala. Şimdi biz söyledikten sonra hisse giren arkadaşlara bir tane yüzde on verdi burada. E, bir de burada aşağı yukarı e, kaç mumuymuş bu? Şuradan tutsak yüzde onluk orada. E, yüzde yediden yüzde sekizden dönmüş. Ortalama yüzde on sekiz kar verdi iki günde. Bunu paylaşmıştık arkadaşlar ve şöyle bir yorum yapmıştık. E, trend düşen kanala kadar gidip geri döneceğini söylemiştik. Yine düşen kanala çarpıp e, satış yedi hissemiz ve buradan buraya e, destek noktası olan e, likidite desteğinden destek alarak burada tutundu hisse otuz dört otuz altıda. Burası sağlam bir destek bölgemizdi. Buradan aşağıda kolay kolay düşmeyecek diye düşünüyorum şu anlık. E, düşerse de maksimum yükselen trende çarpar, yine oradan yine yukarı dönecektir. Bu hissenin ortalama hedefi şimdi bu kanalı kırarsa e, elli liralar civarına bir gider, oradan satış yer, düzeltme yapar, yine devam eder. E, ikinci düzeltmeden sonra da yetmiş iki liralara falan görebilir diye düşünüyorum benim hesaplarıma göre. Şimdi çizimlerimiz de, e, analizlerimiz de güzeldir. E, bunu yine dediğim gibi bir önceki videoyu kanalımızdan izleyebilirsiniz. AVHOL videosunu. E, orada söylediğim tam bu mumda söylemiştim yükselişin kanala kadar gideceğini ve yüzde on sekizlik bir karla kanalın üstüne atıp geri kanal içine girdi hissemiz. E, çok hareketli bir gün geçirdi kanalda. E, kırsaydı devamı gelecekti, ortalama bir elli liralar, kıramadı, şimdi geri döndü. E, otuz dört kırk dörtte tutunuyor şu anda. Yukarı yine pazartesi günü yeşil gidecek benim görüşüm. E, derinliğine şeyine baktığımda hesaplarıma göre ortalamada bu sefer e, kanalı kırıp kanal üstüne geçip şöyle bir kırk dokuz elli liralar civarını görmesini planlıyorum. Yine elli günlük e, hareketli ortalama üstüne geçmesi lazım. E, geçer diye düşünüyorum. yüz günlük hareketli ortalamada belki takılabilir. O da kırk üç kırk dört liralar. E, buradan oraya kadar da zaten yüzde yirmilik yüzde otuzluk kar verdiği için bence bu riske girilebilir. Şu anda burada hissemiz pazartesi günü alsak e, hadi diyelim ki yüz günlük hareketli ortalamaya takılsa yüzde yirmi dört kar verir bu hisse.
Hissemiz güzel. E, takası da güzel hissenin. E, buralardan patlaması e, yakındır diye düşünüyorum. Para da kazandıracak bir hisse, değerlendirilebilir. Bunu yine arkadaşlarımız e, kendi analizlerini yaparaktan alsınlar. E, alıp almamak size kalmıştır. Biz sadece yorumunu, analizlerimizi, görüşlerimizi bildiriyoruz. Yine hissenin derinliğine, takasına bakarsak Cuma günü nasıl kapattığını. Son gün kapanışta, kapanışa yakın daha doğrusu alışlar girilmiş. on üç bin dört yüz altmış dört lot e, tepede otuz beş otuz dörtten alış girilmiş. E, otuz beş elli sekizden iki tane satış girilmiş. iki lot. E, şu anda fazlalık olarak alışa dönmüş hisse. E, Salı günü, pazartesi resmi tatil. Salı günü şimdi borsa açıldığında bu hissenin tavan yapma olanağı neredeyse yüzde yetmiş civarında falan diyebilirim. Benim görüşüm yükseliş yönünde. Yine hissenin takasına baktığımızda da takasının yüzde otuz dördü küçük yatırımcının elinde, kalan iş yatırım garanti olmak üzere yüzde ee, neymiş? yüzde altmış altısı toplu duruyor hissenin. Hissede bir sıkıntı yok. Hisse dediğimiz gibi güzel bir hisse. Yine hissenin haberlerine vesairesine baktığımızda son günlerde ne yapmış? Devre kesici, devre kesici, özel durum açıklaması. Evet bak burada çok güzel. Avrupa Yatırım Holding iki bin yirmi dört yılı üçüncü üç aylık konsolide net karı kırk bir milyon liradır diyor. Bu da çok güzel bir şey arkadaşlar. Bakın destekliyor bizi. Hissenin karları da gelmiş. Bu hisse artık güzel gidecek bir hisse. Bunu değerlendiren arkadaşlar para kazanacaktır. İyi güzel bir hisse. Yatırıma uygun bir hisse. Bunu ben notlarımı aldım. Salı günü değerlendirmesini yapacağım yine. Bana göre hissede olumluluk çok güzel. Hatta burayı da şöyle görmeniz açısından bir tane alış pozisyonu gireceğim. Şöyle. Şurası da satış pozisyonumuz olsun. yüzde yirmi dörtlükte kar marjı verdim hisseye. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Haydi. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Ben yine çizimleri tekrardan sizin eşliğinizde yapayım, hem görün. Ya çizimleri yanlışlıkla sildik. Böyle bir şey var mı ya? Hop. Sen nereye gidiyorsun? Evet, bu şekilde. Bunu da alıp şuraya koyarsak. Hı. Evet, şimdi arkadaşlar bir küçük sorunla karşılaştık.
Yine şöyle de yapabiliriz çizimimizi. Evet, şu da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar iki tane yukarı trendimiz var. Güzel oldu, böyle daha iyi oldu. Şimdi kanalı kırdığında bu hissenin yapabileceği potansiyelleri hesapladığımızda dediğim gibi bakın. Şunu yine klonlarsak. Bak şimdi bu kanalı buradan kırarsa hisse otomatikmen ee, zaten şunları kırması lazım. Buraları kıracak. Birinci direnç noktası burası. Burası birinci direnç noktası. İkinci direnç noktası da sıfır iki yüz otuz altı burası. Şimdi hissenin e, alış pozisyonu girmiştik. Alış pozisyonunda ortalama şuradan girdik. Şunu da şuradan girelim. Burası alışa uygun pozisyon. Hedefi de ortalama yüzde yirmi dört olacak şekilde. Şurası. Hatta şurası pardon. yüzde otuz dörtlük kar marjımız var bu hissede. İsteyen değerlendirebilir. Borsa Bilgini YouTube kanalına abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı, yorum kısmına da istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Bol kazançlı günleriniz olsun.